Merhaba sevgili balıklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda hayatınızda böyle çaresiz hissettiğiniz bir süreç geçirmişsiniz. Bu çaresizliğin, bu hareket edemez halin, bir şeyleri çözemez halin arkasında aslında zihniniz yatıyor. Yani zihninizin bir şeyleri büyütmesi, bir şeyleri olduğundan daha fazla sorun haline getirmesi, belki her şeyi sorun etmesi, doğru bir şekilde analiz edememesi belki ve e, karşılaştığı şeylerle belki de çok fazla stres yaşayarak üstesinden gelememesi ve kendini kapatması şeklinde olabilir. Yani daha doğrusu sizin kendinizi bu durumlara, zihninizin bu durumlarına kendinizi kapatmanız olabilir. Ee, şöyle söyleyeyim, kılıçların her biri zihni temsil eder. Bu kılıçlar, yani zihniniz kendi kendine kendi hapishanenizi sanki etrafınıza kurmuş. Ve siz eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Ama aslında bağlı değil. O kadar gevşek e, ipler ki bunlar aslında. Yani iki kıpırdansanız açılacak. Elinizi uzatıp o kılıçları çıkarsanız çıkacak. Yani aslında zihniniz biraz sizle oyun oynuyor. Ve siz gözünüzü belki gerçeklere, belki duygularınıza bir şeyler kapatarak oradan çıkmanızı kendiniz engelliyorsunuz. Biraz o zihnin içinden çıkmanın bir yolunu bulmalı. Belki çevrenizden, sevdiklerinizden destek alabilirsiniz bu konuda. Dış gözle bakıp yardımcı olmaları için. Ee, Ve bu durumun içerisinden çıkmalısınız. Bu durum tamamen zihninizin oyunları. Bunun farkına varmanız gerekiyor. Yani buradan çıkmak sizin elinizde. Aslında çaresiz değilsiniz. Çare olan şey kendinizsiniz zaten. Ama bunu fark etmiyorsunuz. Çünkü bunu bu hale getiren sizsiniz. Getirebildiğiniz gibi bunu yok edebilecek de sizsiniz. Bunun bilincine varın. Ha, belki bu durumdan çıktınız şu an, bilemiyorum. Ama hala daha bu durumun kendinizde hissettirdiği durumlar varsa bilin ki e, sizin elinizde olan bir güç. Olduran da bunu sizsiniz. Kaldıran da siz olacaksınız. Şu anın enerjisinde ise aslında birçoğunuz bunu muhtemelen atlattı. Çünkü değnek kraliçesi enerjisi var. Değnek kraliçesi e, enerjik, cesur, kendinden emin, neşeli bir enerjidir. E, ve kendinizde bir şeyler toparlayıp enerjinizi yükselttiğiniz bir süreç içerisine girmişsiniz gibi görünüyor. Bir yandan da başarıdan önceki son adımdır kraliçe. Bu yüzden bir şeyleri hayatınızda e, yapmak istediğiniz, başarmak istediğiniz bir şeyleri son raddesine kadar getirmişsiniz gibi görünüyor. Artık son başarıya ulaşmanıza bir adım kalmış. Bir yandan da bu e, belki siz değilsiniz ama destek göreceğiniz, hayatınızda e, kendisini göreceğiniz, hayatınıza belki dokunuş yapacak, bir şeyler öğreneceğiniz, bir şeyler danışacağınız, destek alacağınız bir kişi olabilir. Eğer öyleyse de dediğim gibi enerjisi yüksek, neşeli, pozitif, e, cesur, kendinden emin yapıda olgun bir kadın figür. Değnek serisi de Koç, Aslan, Yay burçlarıyla bağlantılı. Bu burçlardan biri olabilir. Hayatınıza dokunacak olabilir. Yani belki de buradaki ruhsal durum, e, pardon zihinsel durum ve size yansıması e, konusunda aşamadığınız konular varsa o konuda destek alacağınız kişi olabilir bu şu anın enerjisinde. Ya da siz bunu aşmış olabilirsiniz. Şu an bu enerjiye geçmiş olabilirsiniz. Durumunuza göre değişkenlik gösterecektir. Ve e, haftanın enerjilerine baktığımdaysa Tılsım Kralı çıkmış. Tılsım Kralı da başarının enerjisidir aslında. Krallar başarıyla alakalıdır. Ve Tılsım Kralı sürekli kendini geliştiren, girişimlerini yapan ama bu girişimleri risk almayarak ya da riski minimize ederek, her şeyi gözden geçirerek yapan bir yapıdır. Güvenilirdir, dürüsttür, çok zekidir.
Ve istediği şeyi nasıl alacağını bilir. Şimdi ya kendinizde tılsım kralını ortaya çıkartacaksınız bu hafta. İstediğiniz şeyi nasıl alacağınız konusunda kendinizde bir şeyleri değiştireceksiniz, geliştireceksiniz. Ya da bu özelliklerde biri size yine destek verecek diyebiliriz. Hayatınızda, e, hayatınıza ya da size bir şekilde dokunacak olabilir. Tılsım serisi de e, toprak elementiyle bağlantılı Boğa, Başak, Oğlak burçlarından olabilir. Böyle biri hayatınızda olacaksa. Olgun enerjilerde. Bir yandan da maddi güçle de ilgilidir. Yani e, maddi anlamda güçlü biri de olabilir karşınıza çıkacak kişi ya da hayatınızda, gündeminizde daha fazla yer alacak kişi. Bir yandan sizin başaracağınız konunun maddi bir konu olacağını da gösteriyor olabilir yine. Böyle belki bir konuya giriştiniz, ee, onunla ya da girişmeyi düşünüyorsunuz, onunla ilgili bir şeyleri kendinizi geliştireceksiniz, adımlar atacaksınız. Belki de maddiyatla ilgili getireceği başarı. Ve e, bir de ortaklık enerjisi var. Bu ortaklık enerjisi aşk ilişkilerine de yorabiliriz bunu. Ee, bir iş anlaşması olabilir, herhangi bir konuyla, bir projeyle ilgili olabilir. Ee, ya herhangi biriyle bir konuda anlaşmak anlamında da olabilir. Ortak noktada buluşmak anlamında da olabilir. Bu hafta biriyle ortak bir noktada buluşacaksınız. Konu her neyse. Ama bir yandan aşk ilişkilerine de yoracak olursak şöyle de bir şey var. E, Tılsım Kralı da çıktığı için üstünde belki de hayatınıza e, yeni girecek, yeni ilişkiye adım atacağınız kişi Tılsım Kralı olabilir. Yani ard arda geldiği için bu hafta hayatınıza Tılsım Kralı girecek ve onunla güzel bir şeylerin başlangıcı yapılacak, bir anlaşma sağlanılacak olabilir. Ya da e, iş anlaşması olur, başka anlaşmalar olur demiştik. Bununla ilgili de yine Tılsım Kralı ile yapılacak bir anlaşma da olabilir. Hayatınıza dokunuşu e, bir ortaklık anlamında geliyor olabilir. Peki bu enerjilere karşı ne yapmak gerekiyor dediğimizde değnek ası çıkmış. Değnek ası da bir fırsat kartıdır. Fırsat ve başlangıç kartıdır. E, hayatınızda karşınıza çıkan bir fırsata dair değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Bu fırsat da buradaki anlaşmaya da ortaklık konusu olabilir belki de. E, maddi anlamda bir şeyleri başlatacaksınız belki ki başarıyı temsil ediyor, başarıyı vaat ediyor <clears throat> size. Belki başlarken hiç maddi kaygılarla, maddi düşüncelerle başlayacak, başladığınız bir konu olmayabilir ama e, maddi getirileri olacak olabilir.
Biraz daha böyle enerji isteyen, yüksek enerjiler isteyen, biraz daha atiklik isteyen, cesaret, özgüven isteyen, biraz tutku isteyen bir konu. Yani bunlar olmadığı takdirde başlayamayacağınız ya da yürütemeyeceğiniz, sizden enerji, hayat enerjisi istiyor. Ve bu enerjiyi, hayat enerjinizi akıtabileceğiniz, yönlendirebileceğiniz, kullanabileceğiniz bir fırsat olduğunu açıkçası söyleyebilirim. Böyle hani şey gibi değil, e, temkinli olayım, e, durayım bir bakayım ya da işte bu çok riskli girmeyeyim gibi değil. Yani bir şeylere atılmanızı isteyen, atikliğinizden beslenen ve olabilecek bir enerji. Yani tabii ki yine temkinli olun. Tabii ki yine, çünkü burada bir tılsım kralı var. O sürekli kendi geliştirmekle ilgili. Başlatın. Kendinizi de sürekli geliştirin. Ama o riski de göze alın diyor burada. Kendi durumunuzda daha iyi bunun analizini yapacaksınızdır tabii. <clears throat> Şahsi yorumlamam bu şekilde kartlarla birlikte olduğunda. Ee, o riski alın ama siz yine temkinli olarak kendinizi geliştirerek ilerlediğinizde bir şeyler güzele dönecek. Çünkü tılsım kralı da girişimcidir. Ama risklerini minimize eder. Risk var diye kaçmaz. Sürekli kendini geliştirerek bir şeyleri tolere eder. Hani burada da e, enerjinizi buna verin. Biraz hız da ister. Enerjinizi, hızınızı e, bu iş için kanalize edin. Ama bir yandan da bir şeyleri sabitlemek için, tedbirleri oluşturmak için yine elinizden geleni yapın. Ve bir yandan da bu hafta aslında sezgileriniz çok önemli. Diyor ki sezgilerine kulak ver. O sana yardımcı olacak. Dışarıdaki hayatın sana sunduğu işaretlere dikkat et. Yani belki önüne bir yaprak düşecek, bir şey anımsatacak. Belki bir kuşun sesi bir şey anımsatacak. Belki bir yerden yürürken bir sembol göreceksin. Anlamı, yani anlamı neymiş diye belki bakacaksın ve sana bir e, bilgi sunacak. Çevrendeki işaretlere dikkat et. E, neler oluyor, neler bitiyor, ne yapabilirsin, yol gösterici olabilir. Sezgilerine kulak ver. Çünkü sezgilerin önemli olacak. Yani bu noktada tabii ki kartlara baktığımızda bu fırsatı değerlendir diyoruz ama e, bu konuda sezgilerin daha da yardımcı olacak. Senin içindeki ses bir şeyleri yapma diyorsa, hangisini doğru hissediyorsan tabii ki ona yönelik çabala.
Çünkü kolektif olarak bakıyoruz bir de. Yani herkes için geçerli olmayabilir ama ciddi anlamda güzel şeyler vaat eden bir fırsatın karşınıza çıkabilme potansiyeli bu hafta var. Ve bunu doğru değerlendirebilmek için sezgilerinizden destek alacaksınız. İç sesiniz size bir şeylerin doğru olup olmadığını söyleyecek bir şekilde, bir şekilde hissedeceksiniz. İçinize sinmiyorsa yapmayacaksınız. Yani hani belki de o şekilde söyleyebilirim. Artık onun ayırdı sizde. Ama şunu söylemeliyim. Haftanın en genel enerjisi ölüm kartı geldi. Ölüm kartı bir şeylerin artık değişmesidir. Bir şeylerin bitmesidir. Yani hayatınızda bir sayfa bitiyor. Bir konu bitiyor. Bir döngü bitiyor. Ve yeni bir döngüye geçiş yapacaksınız bunu bitirerek. Aslında bunu söyler. Hayatındaki yeni döngüye geçmeden önce bitireceğin safhadasın bu hafta. Bir şeyler bitiyor hayatında diyor. Belki zor olacak, belki kolay olacak. Bu değişkenlik gösterir. Ama tabii ölüm kartının etkileri çok da kolay değildir. Yani illaki zorlanacağınız noktalar olacak. Ama arkadan güneş doğacak. Hayatınızda bir şeylerin bittiği, kapandığı bir evredesiniz. Burada da başarı enerjisi dedik ya. Yani hani e, belki de bu fırsat bazılarınız için bu hafta karşınıza çıkacak bir fırsat değil, daha önce değerlendirdiğiniz bir fırsatın bu hafta geri dönüşünü aldığınızın işareti de olabilir bu. Yani e, daha farklı açılardan da bakarsak. Ve bu sonuca gelmek e, en sonunda hayatınızda bir döngüyü bitiriyor olabilir. Kendinize e, yeni konular, yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar arayacak olabilirsiniz. Yani şu da olabilir, bunun geçiş evresi de olabilir bu. Burada örnek veriyorum, parayla ilgili bir konuyu başarıya ulaştırıyorsunuz, bitiriyorsunuz ama aşk hayatınızla ilgili bir şeyler başlamaya başlıyor. Yani e, maddi bir döngüyü bitirip duygusal bir döngüye giriş yapıyorsunuz gibi de olabilir. Zihinsel yorgunluklar dedik, zihinsel olarak oyunlar dedik. Zihninizin içinden çıkıp duygularınıza yöneldiğiniz bir döneme giriyorsunuz belki de. Burada zihinle olan durumları, sorunları çözüp duygularınızdan destek almayı öğreneceğiniz bir döngüye giriyor olabilirsiniz gibi. Yani daha geniş açılardan bakmak lazım. Hayatınızda bir şeyler bitecek, bir şeyler başlayacak.
Mükemmel zamanlama kartı geldi. Evet, bu olması gereken zaman içerisindesiniz. Bu değişimin, bu dönüşümün, bu bitişin, yeni bir başlangıcın, bazı fırsatların, bazı anlaşmaların, bazı değişimlerin, bazı dönüşümlerin olması gereken zamandasınız. Bunun ne kadar farkında olursanız yaşadığınız zorlukları da o kadar rahat atlatırsınız. Bunu söylemek istiyorum. Ve, e, şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık. Sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme veya ağırdan alma. Çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında, senin olumlu sonucunu destekliyor. Evet, destekleniyorsunuz. Yani burada destekçiniz dediğim gibi belki bir değnek kraliçesi, belki bir tılsım kralı. Belki de e, evrensel desteği sezgilerinizle göreceksiniz. Ama bir desteğiniz var, destekleniyorsunuz. Ve doğru zamandasınız. Bir şeylerin değişmesi için doğru zamandasınız. Bunu değerlendirin. Bunun farkında olarak değerlendirin. Temizlik ve arınma. Evet. E, bunu da tabii daha rahat bir şekilde yapabilmeniz için kendinizi bir arındırmanız, rahatlamanız gerekiyor. Burada zihin, zihnin içinde, aklınızın, kafanızın içinde bir şeylerden yeni çıktınız ya da çıkamadınız. Yani e, hala daha belki orada bir şeyler sizi yoklayıp duruyor. Zihin, zihin konuları kolay konular değil. Yani e, insan beyni çok değişik çalışıyor. Ve insan beyninin hala ulaşılamamış, algılanamamış noktaları var sonuç olarak. Bu nedenle e, bundan biraz arınmak, biraz rahatlamak size iyi gelecek gibi görünüyor. Bakalım ne diyor? Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşama olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedenin zarif güzelliğini hisset.
Evet, bedenen kendinizi bir rahatlatmanız, dinlenmeniz gerekiyor. Bunu bedenen yapıp ruhunuza inmeniz gerekiyor. Ruhsal olarak, bedensel olarak bir şeyleri dengelemeniz ve rahatlamanız gerekiyor. Bunu da e, pozitif enerjilerle sağlayabilirsiniz. Hayatınıza pozitifi çekmeye çalışarak yapabilirsiniz. Pozitifi çekmeyi sağlayabilmeniz için de bedeninizi önce rahatlatmalı ve negatiften arındırmanız gerekiyor. Buna yönelik size iyi geleceğini düşündüğünüz, inandığınız e, yöntemler nelerse bunları uygulayabilirsiniz. İşte meditasyon olabilir, ibadet olabilir, e, yoga olabilir, spor olabilir. Örnek veriyorum. Belki çevrenizde profesyonel olarak bu tarz şeylerle e, ilgilenenler vardır. İşte kozmik enerjiyle, biyoenerjiyle vesaire. E, onlardan destek alabilirsiniz. Ama bir şekilde bedeninizin bir şeylerden arınması ve ruhunuzun rahatlaması e, size iyi gelecek. Bu hafta bunu yaptığınız takdirde belki bir şeyleri çok daha rahat akıtabileceksiniz hayatınızda. Yıldız tohumu kartına bakalım. Cesur Şakayık. Şimdi e, Cesur Şakayık'tan önce aklıma şu da geldi. Şunu da söylemek istiyorum. Şu an enerjilerinde dedik ya, enerjisi yüksek, özgüveni yüksek, neşeli, kendinden emin bir karakter şu anın enerjisinde. Belki bu sizsiniz ya da destek göreceksiniz diye. Burada da bir fırsat var. İkisi de değnek serisi, ikisi de enerjiyle ilgili ve e, burada da enerjinizi kullanmanız, ortaya çıkarmanız gereken, bu enerjinizle değerlendirmeniz gereken bir fırsat vardı. Yani şu anki bulunduğunuz enerjinin nedeni e, bu fırsatı değerlendirebilmek için olabilir. Hayat sizi bu yönde hız, e, hazırlıyor, bu yönde bir şeylere yönlendiriyor olabilir. Yani bunları daha detaylı düşündüğünüzde doğru kararı değerlendirmek ya da değerlendirmemek adına vereceksinizdir. Sezgilerinizden de destek almayı unutmayın tekrar ki buradaki kart da Cesur Şakayık, e, karmaşık eşsiz doğa, kendinizi gösterin diyor. Kendinizi göstermeniz için artık e, doğru zamandasınız. Kendinizi göstermeniz gerekiyor. Bir şeyler yapmanız, belki bir şeyleri başlatmanız, bir şeylere atılmanız e, ve kendinizi göstermeniz gerekiyor. Yani işin içine cesareti sokmanız gerekiyor artık. Ve şu an enerjisinde de aslında o var. Enerjiniz yükseliyor.
Bir cesaret duygusu, bir kendinden eminlik, özgüven. Bunda bir yükseliş var. İşte bu yükseldiğinde bunu kullan, bunu ortaya çıkar ve kendini göster diyor. Hayatınızdaki hiçbir şey, hiçbir şey boşa değil. Ve aslında biz o kadar belki fark etmiyoruz ki hayatın peşinde koşarken e, aldığımız destekleri, gördüğümüz yardımları. Hayatımızda bazen hiç anlamadığımız bir şekilde enerjilerimiz düşebiliyor, enerjilerimiz yükselebiliyor. Ee, ve benim burada açıkçası düşündüğüm, hayat enerjinizin yükselmesi için sizi destekliyor bu dönemde. Ve desteklemişken bu enerjiyi kullanmanız gerektiğini hatırlatıyor. Evet sevgili balıklar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.